Merhaba arkadaşlar, S Y M Jet on dört iki yüz iki bin yirmi model incelemesiyle karşınızdayım. Bindiğimiz motoru bir de tanıtalım dedik. Ben hiç tanıtım videosu çekmedim. Gördüğünüz gibi yani bir hacimli bir motor. Müdavimlerine göre bir tık büyük gibi. Geniş bir motor. Dijital göstergeli. Ön camımız orijinal değil, G P Composite'ten aldık, taktırdık. Soran birkaç arkadaş oldu. Orijinali daha kısa böyle. Böyle bir tur camı gibi değil. Dört tane ayak tutuyor tur camımızı. Motor bu arkadaşlar. Geniş bir motor. Büyük sayılabilecek. Dediğim gibi dijital göstergeli iki bin yirmi modellerde. Böyle geliyor iki bin yirmi ve üzeri. İki tane tuşumuz var. Burada göstergelerimiz var. Burada bir kilometre, bir trip, saat göstergemiz ve voltaj göstergemiz var. Aküden gelen gücü gösteren. S'ye bastığımızda trip sıfırlanıyor. Bu şekilde. Bir de hani M'ye basılı tutarsak da e, saati değiştirebiliyoruz. Bizim saatimiz şu an doğru olduğu için ben değiştirmiyorum. Öyle geçiş yaptım. Şu an göstermek için bastım. İkisini aynı anda bastığımızda mil cinsine geçiyor. E, mil olarak gösteriyor. Tekrar bastığımızda kilometreye geri dönüyor. Benzin göstergemiz var. Bu şekilde. Çok bir şey yok ekrana. Devir saatimiz var. Sağda solda sağ sinyal, sol sinyal, A B S lambası, arıza lambası, uzunlar. Benzin bittiğinde benzin uyarısı geliyor. Bir de check-in oil yazısı geliyor yağ değişimi için. L E D farlarımız var. Sonradan taktık orijinal halojen ampul. <clears throat> Sinyallerimiz sarı ampul. Burada bir uzun kısa sinyallerimiz var. Korna ve marş bu şekilde. Çok bir tuş donanımı yok motorumuzda, sade. Bunu aşağı bastığımızda sele açılıyor. Kontak açıkken. yedi buçuk litre benzin depomuz var. Burada M B'den kaskımı alıyor benim. Hiçbir şey olmazsa tabi burada. Şu an benim eşyalarım var. Hiçbir şey olmazsa bir M B'den kask alıyor. Kapanıyor da rahat rahat. Sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da telefon tutucumuz. Memnunuz. Aynalarımız çok iyi. Arkayı çok güzel gösteriyor. Yani dirsekler vesaire aynada gözükmüyor. Oturuş pozisyonumuz rahat. Burada bir tutacağımız var. Burada bir ufak bir göz var.
Yani çok minik, çok büyük değil. Şöyle açayım size göstereyim. Bir şarj kablom var. üç beş bir şey var içinde. Elimde soktuğumda şöyle elimin parmaklarının yarısı giriyor yani. Küçük bir göz yani, oraya bir şey koyamazsınız. Ve zor açılıp kapanıyor bazen. Böyle bir sıkıntısı da var. Bu şekilde oturuş pozisyonumuzda ayaklarımız normalde böyle ufak da uzatabiliyoruz ama koruma demiri var bende. Şöyle uzatabiliyorum ileri kadar. Koruma demir olmasa da orada bir ileri geri ufaktan bir oynatma payınız var arkadaşlar. <clears throat> Frenlerimiz disk. A B S var. Büyükçe bir disk. Frenleri güzel tutuyor. Yani fren konusunda başarılı zaten. Çelik fren hortumu vesaire bir özenilmişlik var yani frenler konusunda. Keza arka frenlerimiz de disk, A B S yok. Yine çelik fren hortumlu. Frenlerden memnunuz. Çift amortisörümüz var. Burada çift amortisör ayarlanabilir. üç kademeli. Yumuşak, orta, sert de. Benim şu an en sertte. Artçı ile vesaire bindim bu aralar. En sert almıştım. Buraya bir tornavida sokup onu ayarlayabilirsiniz yani sertliğini, yumuşaklığını. Şu an benimki en sertte. Öyle söyleyeyim. Burada bir artçı ayaklığımız var. Dediğim gibi genişçe bir motor. Telefon tutucumuz bu. Alacak olan arkadaşlar varsa öneririm. Sağlam bir telefon tutucu. Kullanıyorum ben. Bir sıkıntı yaşamadım. Telefonu güzel tutuyor. Hatta videoları falan buna sabitleyip çekiyorum telefonumla. Memnunum bu telefon tutucudan da. Yazı düştü benim yıkamadayken. Sizde varsa dikkatli yıkayın bence. Siyah silikon tutturulmuş. Düşmüştü yani. İşte Maxem çantamız var bir de onu da göstereyim size. <clears throat> Şöyle bir kilitli. Güzel bu çantada. Bayağı bir işlevsel, bayağı bir şey alıyor. Benim kask mesela ıvır zıvır atmışım öyle. Düzenli koyduğunuzda iki kask alıyor bu çanta. Yan yana ufak bir çantada yanına alıyor yani. Almaz gibi gözüküyor ama alıyor. Beni de şaşırtmıştı ilk kullandığımda. Arka stoplarımız led. Yani motorun arkası sanki önü gibi çok iyi değil gibi geliyor ama bana. Tabii ki bu da zevkler ve renkler yani tartışılmaz. Bu şekilde led arkası. Yine arkada sinyaller, ampul.
Ama fena da değil. Gördüğünüz üzere. Fena sayılmaz. Arkada artçı rahat ediyor. Genelde binenler geniş vesaire diyor. Ön taraf sürücü için de geniş. Motoru çalıştırdık. Titreşimine de bakıyoruz. Yani öyle bir çok aşırı bir titreşim yok. Yani ilk bindiğimde ben bir yüz yirmi kilometre sürmek zorunda kaldım. Şehir dışına aldığım için. Bir karıncalanma hissetmiştim ama ilk bindiğim için. Motorumuz dört bin devirde kalkıyor. Yani biraz geç kalkıyor gibi. Ama torklu kalkıyor galiba. Onun için yapmış olabilirler. Alarm taktırdım ben. Kendim taktım. Bunları soran olursanız takma videosunu anlatırım. Gayet gür bir sesi var. Fena değil. Yani dışarıya dışarıya bıraktığınızda hırsızları caydırıcı bir özelliği var. Dokunduğunuzda ötüyor hemen, hassas. Şu an ben bina arasında aldığım için çok bağırtırmak istemiyorum. Şimdi bagajın altında şöyle bir e, marş kesicimiz var. Bunlar normalde gidon üzerinde olur. Bunu da selenin altına koymuşlar. Bu şekilde e, kısa bir tanıtım yapayım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ufaktan da olsa böyle bir göstermek istedim. Teşekkürler.